Evet, başlıyoruz. Çekimler başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Siz rahatsınız. Güzel, yeni, temiz, ferah bir yer. Burası Çarşıbaşı Lezzet Pizza Burger. Çok şık bir yere benziyor arkadaşlar. Arkadaşlar orada ne yapıyor? Çalışıyorlar. O önlüklü olan usta mı? O Gunitli'ye benziyor. Erdi beşin parayı gülmüş usta. Burası bu baklava da ne böyle ya? Can yakıyor can. Sen ne yapıyorsun orada yavrum? Bulaşık mı yıkıyorsun? <laughs> Al 3 kilo mandalina çık gel. Oğlum bu kadar güzel yerde senin gibi adamlar niye çalışsın? Burada doğal limonata varmış. Aa, dolapta kola, fanta derken rahat, yerler temiz, ferah. Olabildiğince buyurun. Son olarak arkadaşlar iyi sunuculuk yapabilmiş miyim? Bay bay.